Evet, Türkiye'nin en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bravo. Evet, Cevap Ver Türkiye'de bu akşam gerçekten çok güzel eğleneceğiz. Harika iki takım yarışacak. Güzel bir yarışma diliyorum öncelikle.
Bol rekabetli olacak, eminim.
Bol rekabetli olacak, birbirine girecek, ortalık karışacak. Buralar gerçekten çok güzel olacak. Sevgili izleyenler, takımların isimlerinden de anlaşıldığı üzere benim çok sevdiğim kardeşlerim, arkadaşlarım gelecek.
Benim de arkadaşlarım.
Benim daha çok arkadaşlarım.
Benim de arkadaşlarım.
Birlikte programlar yaptık, yıllarımız beraber geçti.
Benim arkada da arkadaşlarım. Eser sadece sahne önü arkadaşlarım. Ben her yerde arkadaşlarıyım.
Tamam, kim peki? Çağır o zaman.
Ben çağırıyorum o zaman önce.
Çağır bakayım. Benim arkadaşlarımı çağır bakayım.
Benim arkadaşlarım ben.
Çağır, çağır, evet.
Evet, şimdi kendi arkadaşlarımı çağırıyorum kocacığım.
Çağır karıcığım.
Ama seninkiler de benim arkadaşım.
Tamam.
O zaman iki takım aynı anda mı çağırıyorum? Yok yok, önce kendi takımımı <laughs> çağır.
Broş. Broşumu konuşmadık.
Broşum var.
Sevgili izleyenler biliyorsunuz.
Simit şeklinde broş takmışsın.
Bu artık, broşum artık bir klasik oldu.
Afiyet olsun.
Neden bu kadar zor?
Nerede klasik oldu, çok pardon.
Bilmiyorum. Bir yerde zorladım ben bunu oldu ve bana çeşitli broşlar geliyor. Teşekkür ederim. Bugün de hakikaten simit gibi duran bir küpeyi broş haline getirdik bugün.
Yani sana broş gelmemiş. Bana küpe gelmiş, sen onu simit yapıp broş haline getirmişsin.
Evet. <laughs> Evet öyle oldu. Ama simitte bereket huzurdur. Evet buyurun.
Afiyet olsun. Ben çağırıyorum o zaman.
Sağ ol. Çağır karıcığım buyur.
ÇG taneleri geliyor.
Bravo.
İşte takımım, işte takımım. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim. Bravo.
Sırayla çıkacağız zannettim ya.
Hoş geldiniz. İşte takımım.
Hoş bulduk.
Size çok güveniyorum.
Bir şey söyleyeyim. Biri çıktı. Miss Turkey gibi bekliyor arkada Atakan öndeki yürüsün diye.
Ben abi sırayla çıkacağız zannettim.
Evet.
Cemile Canyurt.
Ha öyle bir tek tek geliyor. Ha ama işte çağırmadın öyle.
Ama ÇG taneleri diye isim koymuşsunuz.
Beklentiye girmiş.
Yoksa söylerdim.
Evet.
Ben direkt ÇG taneleri.
İstersen bir bağır öyle.
Benim
Atakan geliyor yap.
<laughs> Canım mı çekti Atakan?
Tek başına git sen.
Sen git bir daha bağır bana.
Atakan.
Git sen Atakan.
Çünkü Atakan istedi o çağrılmayı.
Benim de.
Hayır dedim mi?
Çünkü mesela böyle yaptı. Geleyim mi gelmeyeyim? Beni de bağırmıyorlar ya falan diye bir üzüldü.
Söylemeyelim gelmesin.
Atakan
Eser abi, diğer takımı çağırsanıza beklesin.
güzel yağla balla bari. Çocuk çok istiyor.
ÇG'nin en yakışıklısı, Türkiye tarihinin son 5 yılda gördüğü en uzun boylu jönlerden biri geliyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte.
Atakan Çelik geliyor.
Gerçekten ÇG'nin en yakışıklısı, sesi güzel, harika bir çocuk ve
Gerçekten şu an Atakan'ın girmesi gerekiyor.
Arka dörtlü dediğimiz, ben de turnelerde beşlisiydim bu arka dörtlünün. Alkışlar arka dörtlü takımına gelsin. İşte bu, işte bu. Geliyor. Hey gidi hey. Hey gidi hey.
Bak
hey gidi hey. Evet, çok güzel alkışlar. Evet, Arka dörtlü, neden arka dörtlü Emre, anlat.
Yılmaz Erdoğan alkışı.
Hemen anlatalım. Biz turnelerdeyken otobüsün en arka dörtlüsüyüz. En güzel muhabbetin döndüğü hani o arka dörtlü vardır ya. Eser Bey'le de birlikte aslında arka beşli de diyebilir miyiz?
Tabii tabii, beşli.
Aynen öyle. Bugün de öyle güzel muhabbet için geldik.
Pardon da abi, biz neredeydik o sırada?
Uyuyordunuz.
Abi önde uyuyor, Hilmi uyuyor.
O ekibin içinde arka dörtlüden rahatsız olan kimseler var.
Yeşim, sen mi rahatsız oluyordun?
Hayır Solo kahkaha atan bendim.
ve bunu şimdi mi öğreniyorum ben? Ama sen hep uyuyordun da.
O senin kahkahandan mı rahatsız oluyordu Yasin acaba?
Bilemiyorum ben isim vermeyi.
Yasin, sen nerede oturuyordun otobüste?
Yasin yoktu ki, gelmedi abi otobüs.
Yasin, sen gitmediğin turnede neyden rahatsız oldun Allah aşkına?
Hayır, Yasin'de hep şey var böyle, tam turnenin öncesinde bir şey oluyor, gelemiyor. Hiçbir turneye gelemedi.
Bu sene de öyle, kafasına göre geliyor mesela.
Gelemiyor.
Beğendiği bir il olduğu zaman geliyor.
Eskişehir'de Yasin var mesela.
Var. Ege
var. Çünkü annem Eskişehirli, akrabalar var ama yoğun insanım abi. Her yere
Sen akraba göreceksin diye biz turne mi yapacağız ya?
İşte
rakibi böyle bir şey değil mi?
Kızdırıyorsun. Evet, Emre niye kaptan?
Çok istedi.
Zoraki.
Olabileceğim tek yer bura dedi. Hayır.
Pardon, karşı takıma geçeceğiz.
Çok iyi şaka. Çok iyi şaka.
Ben bunu... Ay çok özür dilerim. Pardon ya. Kardeşim özür dilerim.
Kazanan belli.
Arka dörtlü, arka üçlü olmaya Doğru
Arka üçlü oldu.
Çok özür dilerim. Ben ÇG tanelerine sesleniyorum. Bu gördüğünüz takım fincan takımı değil. Biri kırılınca bozulsun.
Çalışmış da gelmiş.
Arkada konuşulmuş.
Survivor izlemiş.
Şakaların çalışılmış güzel Emre'cim, tebrik ediyorum.
Bizim şakalarımıza karışmazsanız çok sevinirim.
Güldürdün. Sen mi çalıştırdın?
Sürekli bir saldırı var Emre'ye.
Tek bir ricam var. Yasin'in konuşmasına sarı altyazı eklersek. <laughs> Arkadaş. Neyse siz devam edin ya.
Evet Arif'ciğim nasılsın?
Abi şahaneyiz.
Gözlüklerle daha yani bilgi yarışması.
Onun için taktım zaten.
<laughs> Normalde hiç Gözlük yoktu
görüyorum. Hiçbir sıkıntım yok. <laughs> Yok abi bozuk ya, göremiyorum.
Gerçek bir Harry Potter gibisin bak, şu H de yazıyor orada.
Allah Allah başladı ya.
Hogwarts.
Direkt başladı.
Hagrid ve Hogwarts.
Yoksa Harry mi?
Hagrid mi dedin sen?
Atakan sus Atakan.
Evet Yeşim geldi. Saçlarını fönünü çektirdi.
Tabii.
Müthiş bir hazırlık yapıldı.
Kazanmaya geldik. Karşı takımın çerçöp olduğunu düşünüyorum. Çürük olduğunu düşünüyorum.
Çerçöp. Yani en azından Yeşim'den kibar bir şey bekliyordum.
Ben Nagihan gibi geldim bugün.
Yeşim fön dursun.
Çok güzel. Çok iyiyiz.
Gerçekten güzel, güzel.
Çok iyiyiz. Biz arka dörtlü olarak tam arka dörtlü muhabbetimiz de var.
kendi içinde yaparız.
Devam et.
Bazen anlaşılan bazen anlaşılmayan şakalarımızla inanılmaz geliyoruz. Değil mi Yeşim'ciğim?
Evet.
Hazırız.
Kazanıyoruz bugün. Hadi bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Seni takım kaptanı seçtiler Cemile.
Evet.
Takımın tek kızı olarak, tek kadını olarak öncelik verdiler.
Öyle düşünerek seçtiler. Evet, sağ olsunlar.
Güveniyor musun takımına?
Çok güveniyorum. Biz böyle atışmalarla değil de cevaplarımızla konuşmak istiyoruz burada. Ona güveniyorum. Ekibime
En çok kime güveniyorsun? En çok kim bilir diyorsun?
Vallahi bizde de gözlüklü Atakan.
Atakan sen de göz.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben kötüyüm. Ben de Hilmi'ye güveniyorum nedense. Yasin'e kimse güvenmiyor.
Bence bana gelmez.
Buraya yine bana kaldı.
Bize gelmez, bize gelmez.
Yasin'e niye kimse güvenmiyor?
Hepsine güveniyorum. Eşit. Yalan yok.
Ben özellikle sizin takımı seçtim. Yenilmek istemediğim için arkadaşlar.
Buyur. Buyur buyur. Bunlar bizi gaza getirir.
Bir kere Cenan benim kulisime geldi. Geldiği gibi dedi ki biz kazanamayız.
Ya sen nasıl bir adam oldun ya?
Doğru söylüyor diyor. Hayır hayır. Hayır.
Ben de dedim ki ben o zaman ÇG taneleriyle olurum, ben kaybedemem. Kusura bakmayın dedim ve hemen geldim sizinle yarıştım.
Aslında bizim takımın adı Kinci Taneleriydi abi. Karşı takıma duyduğumuz kini ifade etmek adına. Fakat dedik ki böyle sert bir giriş yapmayalım. Arkadaşların gözü korkmasın.
Evet, o kadar.
Yanlış tanıtmayalım kendimizi. O yüzden Hilmi ve Yasin'in de katkılarıyla ÇGH taneleri olarak değiştirdik adımızı.
taneleri.
Daha tatlıyız, daha sevimliyiz. Herkesin kalbinde, gönlünde bir yer bulacağımıza inanıyorum.
Ay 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 bağladı da seyirciyi de bağladı.
Şu an seyircinin gönlünü de kazandı.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Abi yanlış anlamayın, seyircide şöyle böyle yapan vardı. Hiç de bağlandığı bir şey yok. Değil mi arkadaşlar?
Sen seyirciye de oynuyorsun.
Ses yok.
Nasıl anlamadın?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir yalnızlık yok ya.
Daha yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Zamanla
Değil mi arkadaşlar?
Hayır seyirciyi alkışlamayın diye falan dediler mi? Demediler değil mi?
Yok.
Ha, alkışlayabiliyorlar. Çünkü gerçekten alkışlamadınız yani o sıra isteyerek alkışlamamışlar. O çok
İyice artık dedi ki daha fazla utandırmayalım bari.
Atakan yeni baba oldun.
Evet.
Babalık güzel oldu mu?
Sen oğlum git.
Öyle mi diyorsun?
Sen takımı sattın.
6 aylık nefes kızınız var.
Hayır saçma.
Arka dörtlü biraz sessiz olur musunuz? Sohbet etmeye çalışıyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim, burada anne baba muhabbeti yapıyoruz, yeter.
Otobüste de böyle bunlar. Her yerde böyleler ya.
Şikayetçi olan insan belli oldu.
Evet ben en önde oturuyorum.
<laughs> O en önde.
Babalık çok keyifli ya. Aşırı keyifli. Yani çok mutluyum. Hep daha önce yapsaymışız diyorum keşke ama tek taraflı olmadığı için biraz bencilce bir konuşma bu. O yüzden öyle söylememeye gayret ediyorum. Ama çok keyifli gerçekten.
Ama söylüyorsun.
Ama içten içe de söyleniyormuş yani.
Güzel kızın. Maşallah diyorum ben de. İşte sabah programı gibi bir muhabbet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yasin hoş geldin. Niye takımda kimse sana güvenmiyor ya?
Ben ne bileyim ya. Benim kafamdaki en büyük soru işareti bu.
En büyük soru işareti saçları gibi de duruyor.
Ekipte de öyle.
Var mı yok mu? Böyle bir soru işareti.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakıyorum bakıyorum çözemiyorum.
Niye?
Senin saçın seyrek mi? <laughs> Yoksa var mı saçın?
Var ya var abi.
Var, buralar hep saç ya.
Peruk değil ya.
Çekiyor.
Ama şöyle bir şey var mesela çocukluk fotoğraflarımda dümdüz saçlarım.
Ne olmuş sonra?
Ne yaşandı?
Ben de bilmiyorum. Lisedeyken 3 numaraydı hep. Güzel yakışıyor dediler. Hep 3 numara devam ettim. Üniversitede bir hoca vardı dedik saçlarımı uzat bir rol var. Bir uzattım kıvırcıkmışım. Ne ergenlikten sonra
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bu arada Yasin hep böyle sonradan fark ediyor bazı şeyleri. Muğla'da doğup büyüdüğü için İstanbul'a gelince şivesi olduğunu da İstanbul'a gelince anlamış.
Aslında şiven yok.
Var.
Var.
Muğla...
Ama normal konuşmanda yok.
Sinirlenince
Ben bunun için ne emekler harcadım.
Sinirlendiğinde şive yapıyorsun.
Evet geliyorum.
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 Birazdan duyarsınız zaten.
Karşı takıma.
Özellikle Cenan ve Arif benle.
Özellikle.
Özellikle. Hilmi seni aradık dedik ki bir takım yap, Yasin de çağır. Yasin'e geleceğinizi söylememişsin. Yasin bugün öğrenmiş geleceğini.
Şeyi konuşuyorlar. Programa ne zaman gideceğiz falan. Ben dedim ki hayırdır ne programına gidiyorsunuz? Oğlum sen de geliyorsun ya dedi.
Biz Yasin'e sürpriz yapalım dedik böyle son dakikamız.
Güzel bir sürpriz olmadı mı senin için de?
Çok güzel oldu da yani her olaydan böyle olur ya.
Bu arada önemli bir şey. Yasin sürprizi hak ediyor. Bugün benim doğum günüm, yarın Yasin'in doğum günü.
Bravo.
Alkışlar.
İyi ki doğdun Eser abi.
Bravo. Pasta var mı Yasin'e?
Bana sürpriz olsun dedi, pasta getirmişler. Yasin yine oraya gel, en son geldi. Böyle ne oldu burada diyor. Hani olaylar bittikten tam bir dakika sonra Yasin orada.
Ama ben hepinizi çağırdım kulise. Gelin işte falan.
Sen çok saçma çağırdın.
Ben yalan söyleyeyim.
Sen yani bana pasta gelmiş kulise, hani sürpriz yapacaklar. Berfu da herkes gelebilir mi? Bir tane sorularla ilgili bir çerçeve var dedi. Böyle sorular çerçeve. Gidelim. Niye gidiyoruz? Ben de niye geliyoruz mu falan dedim.
Ve kimse gelmedi.
Kimse gelmedi. Tek başıma geldim sana inandığım için. Bir şey için çağırıyordur dedim ben.
Şak şak yaptım.
İyi ki doğdun Eser dedin tek başına.
İyi ki doğdun kocacığım gel.
Sağ ol karıcığım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Nice yaş.
Yasin'cim iyi ki doğdun.
Seninle bu kadar yakın tarihlerde doğduğumuz için, aynı burçtan olduğumuz için çok, çok mutluyum kardeşim. Karakterlerimiz de benziyor.
Evet.
Benziyor. Arkidiş benziyoruz ben. Bana benziyoruz Arkidiş.
Benziyor musun? Tamam. Nasıl fark etmedim sendeki bu şiveyi senelerdir ya.
Benziyoruz, var var. Yok yok, kişiliğimiz çok benziyor. Biraz daha yarıştıktan sonra anlarsın.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Biz daima hazırız.
Butonlar var. Takım kaptanları butonlara basacak. Emre'cim kaptan olduğun tek yerde butona basmak senin hakkın diye düşünüyorum.
Gurur duyuyorum.
Bu şekilde mi? Sen benle konuşma.
Bunu sen yap.
Arkadaşlar olmaz, böyle olmaz. Birbirimize girmememiz lazım.
Abi böyle bir şey olmaz.
Oraya odaklan.
Devam devam böyle devam edelim.
Bravo.
Abi şey gibi oldu ama seni böyle 23 Nisan'da kaptan yapmışlar gibi oldu.
Arka üçlü.
Hep senin yüzünden oldu.
Tamam, hayır.
Hep senin yüzünden.
Biz yarışmada
Takımı böldün ya.
Bölmedim abi.
Kırmızı takım. Sizin takıma Avatar Atakan'ı falan çağıralım. Böyle olmayacak. Kırmızı takım
Ya Allah aşkına git şakanın uzak yerden. Abi Kaptanımız niye Yeşim değil?
Emre küseceksen oynamayalım.
Biz ters zannettik. Başa Yeşim geçsin dedik. Burası kaptan oluyormuş. Şans eseri oldu yani.
Yalan söyleme sen bilerek kaptan olmuşsundur. Seni tanımıyor muyuz be?
Çok uğraşıyorsunuz. Emre'yi rahat bırakın. Hadi soru sorunuzu
Tamam, kim başlayacak sorusu geliyor. Önce soruyu soruyoruz. Cevabın baş harfini istiyorum ve ondan sonra direkt basıyorsun. Bildiğiniz gibi.
Önce hanımlar.
Gelsin bakalım sorumuz.
Soru geliyor.
Bir nükteyle son bulan az oyunculu kısa oyuna nokta nokta denir. Baş harfi görelim. Allah. Emre Bey. <laughs> Gerçekten istekli bir kaptansın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Bir nükteyle son bulan az oyunculuk kısa oyuna ne denir?
Yok artık ya.
Skeç. Bravo.
Bravo.
Herhalde değil mi?
Doğru mu?
Biraz lütfen heyecan yapalım diyorum. Abi böyle bir şey değil mi ya?
Hazır mısın? Başlıyoruz abi.
Hazırız.
Hayır.
İlk